Üzerine gelmiş biri olaraktan neyden etkilendim? Onu söyleyecektim. Hani arkadaşlar benim
Süper. Söyle bakalım neden etkilendin?
<laughs> Nesrin Hanım söyledi bana. Şahsen kendisine güvendiğim noktanın dışında bana hiçbir şey anlatmadı. Yani şeyle ilgili, içerikle ilgili beni bilgilendirici ya da işte yönlendirici hiçbir şey söylemedi. Sadece benim ikna olduğum nokta aşırı heyecanlıydı. Heyecanı ve inancı vardı. Ben onu gördüm. Üstüne artık hani ne içeriğinde var ya da bana nasıl faydası olacak tereddütüm olmadı. Sizinle konuştuğumda zaten çok fazla bir soru sormadım. Kendimi hatırlıyorsanız belki hatırlarsınız.
Evet, biraz hatırlıyorum.
Kendi işinden bahsettim. Ben kendi işimden bahsettim. Sadece inanmak ve bunu karşı tarafa bence aksettirmek yetiyor. Yani bunu yansıtırsan karşı tarafa, yok içinde ne varmış, yok şuymuş, yok buymuş.
Kesinlikle.
Hani çok ona girmiyorsun. Sadece sana faydası olacak. Özellikle insan olarak, temeli insanı kendini koyarak da faydası olacak. Ardından iş hayatında, işte gelecekte yapacağın şeyler konusunda seni yönlendirici bir şey olduğunu anlatırsan zaten karşı taraf etkileniyor. Çünkü insanlar buna aç artık. Yani o kadar boşlukta ve o kadar ne yapacağını bilmez bir durumda ki. Hani sizin söylediğiniz kitle diyeyim. Bence insanlar ikna olmak için yer arıyor zaten.
Kesinlikle. Çünkü zaten şu anda o ekonomik ortam da buna müsait ve insanlar hani müşteri derdi var, para derdi var, kazanma derdi var. Bununla ilgili de sıkıntı yaşadıkça ya buna çareler bulacaksın yani. Bak bu eğitimden ciddi şekilde işlerini nasıl yapacağın, daha büyük, nasıl büyüteceğin, nasıl çoğaltacağın faydalı olacak demeniz yeterli. O heyecanınızı da hissettirmeniz. Sizin faydalandığınızı net bir şekilde söylerken yetiyor zaten. Ondan buyurun.
Evet, hocam büyük resmi artık görmemiz gerekiyor. Şimdi ben şöyle düşündüm arkadaşlar konuşurken. Biz 21 günlük eğitimin sonunda şunu gördük aslında. Bu eğitimin temeli aslında ilham veren hayal ve hedeflerdi ve fert olarak biz bir şeyler öğrendik. Ama İŞGEP cephesinde olaylar tam bu şekilde kalmıyor. Daha farklı bir hale geliyor. Kolektife döndük ve artık inançlar çok önemli.
Tabii ki.
Yani inançlı olursak ancak veya hep beraber bir şeyler yapabilirsek ancak ilerleyebileceğiz. Onu görmemiz gerekiyor. Yani tek sadece sizinle, tek Zeynep'le, tek Ayşe'yle, Ali'yle olacak iş değil bu. Yani işi tamamen hep beraber böyle kavrayıp ucundan tutmak gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok doğru söylüyorsunuz. İşte bu kolektifi oluşturmak için ben de tamamen inanmış arkadaşlarla inşallah yola çıkmayı düşünüyorum.
Bu kısım
Şimdi genel topladım şimdi arkadaşlarım burada ilk başta inanç, heyecan, hayal olması lazım. Bir uykuyu kaçırıyorsa bir mesele, bir iş uykunuzu kaçırıyorsa o işin sonu iyidir. Çünkü uykuları kaçan işler genelde sonu iyi oluyor. Bir de Murat abi şey dedi, dezavantaj dedi de dezavantaj diye bir şey yok. Biz her iki türlü de inşallah Allah'ın izniyle çok avantajlıyız yani.
Kesinlikle.
Hem burada da hem ötede de. Eğer doğru yerdeysek mutlaka, mutlaka diyorum. Çünkü benim sözlerim değil başkalarının şeyi. Öbür türlü de yani siz uykularım kaçıyor diyorsunuz. Uykuları kaçıran bir şey mutlaka bir hedef vardır. Siz gayret göstereceksiniz. Takdir Allah'ın zaten bu şekilde. Yürüyeceğiz. Biz de kendimiz kendi ben aynı şöyle şekilde yapıyorum. Şunu Sultan Hanım birkaç kişi çalışıyoruz. Aynı şekilde biz de gayret gösteriyoruz. Yani yapmaya çalışıyoruz. Bakalım. Biz de neticesini Allah'tan bekliyoruz. Yani bir çabalayacağız. İnşallah da güzel şeyler olacak. Hem bu sürecin sonunda hem <laughs> bu işin sonunda hem de bunun ötesinde İnşallah çok güzel şeyler olacak Allah'ın izniyle.
Bir de sürecin sonu yok arkadaşlar. Süreç sonsuz bir şey. Durmadan kar topu büyüyerek gidecek Allah'ın izniyle.
Hocam. Yani son 5-6 gündür, 7 gün sizin son derslerinize katılamasam da iş yoğunluğu sebebiyle, şehir dışına çıkmam sebebiyle ben yıllardır ticaret yapan bir insan olarak söylediklerinizin hepsini bir fiil ticaretim içerisinde gördüm. Bana yeni bir fikir olarak katkısını da gördüm sizin derslerde katılmanızı ve bunu her cereyanda anlattım arkadaşlara da. Bununla alakalı 3-4 tane arkadaş da sizi arayacaklardı zaten. Ben dedim yani yaklaşık 18 yaşından beri ticaret, hem devlet memurluğu yapmış hem ticaretin içerisinde yaşamış bir insan olarak ben faydasını gördüysem siz mutlaka faydasını göreceksiniz dedim. Bunlarla alakalı size geri dönüşler olacak inşallah. Ben yalnız pişman oldum. Yani son 7 gün, 8 gün derslere katılamadım. Şehir dışındaydım falan. Yani o son şeyi yakalayamadım. Nüansı yakalayamadım ama ilk zamanlar hakikaten o heyecanı yaşadım. Yeni şeyler öğrendim. Arkadaşlar da öğrenmişlerdi muhtemelen. Bu açıdan size teşekkür ediyorum.
Bir de yani Facebook gruptan dinleyebilirsiniz ama canlı canlı siz dinlemek istiyorum diyorsanız bir sonraki eğitimde kaçırdığınız bölümleri alabilirsiniz. Böyle de bir avantaj olarak size şey yapmış olayım.
İnşallah.
Yani ben aslında tavsiye üzerine gelmedim eğitime. Tesadüfen Nesrin Hanım'dı sanırım. Kırtasiyeci bir arkadaşımız canlı yayındaydı.
Evet.
Tesadüf denk gelmiştim. Merak ettim yani bu nasıl bir eğitimmiş ki bir kırtasiyeci arkadaş bu kadar etkilenmiş diyerekten aslında merakımdan katılmıştım. Bir de biliyorsunuz bizim işler durdu, kapalıydık. Değerlendireyim demiştim. İyi de yapmışım. Güzel bir eğitimdi. Faydalandık. Sonrasında merakla bekliyorum. İnşallah güzel şeyler olacak.
İnşallah.
Hocam yani benim için zaten başta söylemiştim. Yani teşvik, hatırlatmak benim için önemli bilgiden ziyade. Onun haricinde yani daha çok önem verdiğim şey de samimi bir ortam. Yani bu zamanda en çok aradığım şey samimi bir ortam. Bu Warren Buffett'a bakıyorum, adam diyor ki ya iş meslektaşlarım diyor yani samimi olmasını seviyor, güvenilir olmasını seviyor.
Aynen.
İşi bilmesin, kötü bir iş olsun diyor ama samimi bir ortam olsun. Şu ortamda da onu görüyorum. Bir samimiyet var. İnsanlara bakıyorum, bir güven var. Zaten güvenilir biraz <laughs> imtihandan biraz tesirlenmiş. Bazen bakıyoruz adam güvenilir diyoruz. Bakıyoruz öyle olmadığını görüyoruz imtihanla.
Teşekkürler hocam. Arkadaşlara, yeni tanıştığımız arkadaşlara hepsine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepsini tanıdığıma çok memnun oldum. Hocam biz hedefimizi belirlemiştik sizin eğitiminize katılmadan. Ancak yolda nasıl yürünür mü bilmediğimiz için bir arayış içerisindeydik. Sizi tanıdık. Şuna inanıyordum ben. Yolda yürürken iyi bir yol arkadaşı lazım. Siz bize iyi bir yol arkadaşı oldunuz. Eğitim benim için çok iyi geçti hocam. Çok faydalandım. Siz demiştiniz ya eğitimin başıyla sonu arasında aradaki farkı göreceksiniz. Ben bu farkı çok iyi hissettim kendimde. Bunu zaman zaman da söyledik. Çok söyleyecek bir şey yok aslında hocam. Yani biz kaliteyi, daha doğrusu ben kendim kaliteyi orada çok rahat bir şekilde yaşadım hocam. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Demiş online ticaret mi yoksa işte ticari işletme mi? Arkadaşlar birisi birisine tercih edilecek bir şey değil. İkisi de olur, ikisi de olmalı. Ama ve lakin online'a doğru dünya gidiyor, gidecek. Tamamen online'da çalışmak istiyorsanız da sorun değil. Ama bir ticari işletmeniz varsa mutlaka mutlaka online'a adım atmalısınız. Mutlaka mutlaka online'da yürümelisiniz. Dünya oraya doğru gidiyor. Evet ben online'da gidiyorum. Ticari bir şekilde yeni bir işletme açamaz mıyım? Açabilirsin. Neden açmayacaksın ki? O ayrı bir getiri sağlar, öbürkü ayrı bir getiri sağlar. Yani sen yapabileceğin, kaldırabileceğin, götürebileceğin işlere girebilirsin. Ha bunları yaparken ne yapmak gerekir? Daha az riskli hangisidir? Tabii ki online az risklidir yani. Ama öbürkü riskli olsa da girilemez mi? Girilir, girilir, girilir ve girilmeli arkadaşlar. İşte ne diyor sonra? Ortaklığı önerir misiniz? Ortak seçiminde ve ortak iş kurarken nelere dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar ortaklığı öneriyorum tabii ki. Ama ortaklıkta çok hassas dengeler var. Yani rastgele ortaklık yapmamalısınız. Ortaklığı en güvendiğiniz insanla yapmalısınız. Ama en güvenmediğiniz insanla yapıyor gibi de samimiyetle ikiniz oturup iki arkadaş dost, biz seninle çok iyi bir dostuz, çok iyi bir arkadaşız. Dolayısıyla aramız asla bozulmamalı. Bugünkü heyecanımız, ateşimiz, şeyimiz yarın önümüze bir sürü sorunlar çıkmaya başladığında 6 ay sonra, 1 yıl sonra, 2 yıl sonra, 5 yıl sonra kavga edebiliriz, gürültü edebiliriz. Öyleyse gel sınırlarımızı, çizgilerimizi çizelim.
Buradan nasıl kar edilir, nasıl zarar edilir, nasıl paralar paylaşılır, nasıl paylaşılmaz, yani bura nasıl büyütülür, buranın başı kimdir, yardımcısı kimdir, herkesi bunları çok netleştirmek gerekiyor arkadaşlar. Yılda bir de bakıp üzerinden geçip revize etmek gerekiyor. Ortaklık yapılmalı. Ne kadar çok ortakla bir iş yaparsanız o kadar güzeldir. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var, 100 elin gümbür gümbür gürültüsü var arkadaşlar. Dolayısıyla onun için zaten iş gibi. Ama nedir? Bunların her birisi belirli çizgilerde yapılmalı diyorum arkadaşlar. Kestirmeden bu kadar söylemekte fayda var. Şimdi gecenin yarısında sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Bu şu demek değil arkadaşlar. Hayal dünyasında yaşayalım, çok güzel yaşayalım, bilmem ne yapalım değil. Realist olmak gerekiyor, geleceği görmek gerekiyor, gelecekteki bir takım sorunları görmek gerekiyor ama önemli olan sorunlarla baş etmeyi öğrenmek gerekiyor. Arkadaşlar yani her şey insan için diye bir söz var. Hepimizin başına her şey gelebilir her an. Dolayısıyla arkadaşlar yani önümüzdeki birkaç yıl biraz sıkıntılı bir yıl olacak. Dünyanın komple gidişatı 100 yılda bir yaşadığı bir büyük bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla bu döneme maddi manevi, psikolojik olarak daha iyi girmeniz lazım. Biz de bu hususta görüyorsunuz sizlere doping vermeye çalışıyoruz.
Öğrenmemiz gerekiyor. Mızmızlığa bizim hayatımızda yer yok.
Kesinlikle.
Biz sadece inanmak zorundayız. İnanmak zorundayız. Başka türlü bu işin içinden çıkamayız. Yani şu bir gerçek, bir hayal var, bir hedef var. O arada düşeceğiz, kalkacağız, bocalayacağız. Ama hedef kilitlenmek lazım. Şimdi eğer biz bu 21 günlük eğitimden sonra hala ümitsizsek, hala ben yapamam diyorsak saçmalıyoruz o zaman.
İyi olur.
Bence mızmızlığa artık yer yok.
Mızmızlanmayalım.
Çünkü biz mızmızlanacak halimiz kalmadı. Bizim ayağa kalkmamız gerekiyor.
Evet.
Ve biz bununla aslında başka çaremiz olmadığının farkına varsak düşsek de bir şey fark etmeyecek, kalksak da bir şey fark etmeyecek.
Aynen.
Yoksa bu işin içinden çıkamayız. Yani yok yapamam, yok edemem, yok işte tökezledim, ne olacak? Böyle bir şey yok artık. Yani bunu akıllardan artık çıkartmak gerekiyor bence.
Bir de çıkabilir, her zaman çıkabilir. Önemli olan bu sorunlarla baş etmeyi öğreneceğiz ve bunların üstesinden güç birliğiyle, el birliğiyle geleceğiz Allah'ın izniyle.
Birkaç bir şey de ben eklemek istiyorum hocam.
Tabii ki Sayın Hanım.
Nesrin hocamın söylediği şeylerin üzerine ek olarak veya destek olarak. Yani hiç kimse mutlu değil, doğru, çevremizdeki insanları görüyoruz. Hatta başına hiçbir şey gelmemiş, işleri yolunda tıkırdında olan insanların bile benden daha çok mutsuz olduklarını gözlemliyorum ve üzülüyorum. Sevdiğim insanlarsa onlara dokunmaya çalışıyorum.
Ama ben bir şeylerin üstesinden gelmenin en güzel yolunun hareket olduğunu düşünüyorum hocam. Ne kadar hareketsiz ve atıl kalırsanız o kadar sıkıntıya düşüyorsunuz, o kadar mutsuz oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Nerede çalışıyorsanız, kendinizi meşgul ediyorsanız zihin olarak orada ayağa kalkıyorsunuz. Bu düşmeler meselesine de gelince düşüyor insan. Yani bir gün kalkıyorsun, iki gün düşüyorsun. Ben düşmelerin fırsat olduğunu düşünüyorum aslında. Biz başta bu işler başımıza geldiği zaman çok ters bir tokat yediğimizden dolayı çok saçmaladık aslında.
Kesinlikle.
Ben kendi adıma öyle söyleyeyim. Ama şunu düşünemedik. Bu düşmeler bizim için yeniden bir kelebeğin kozaya dönüşmesi gibi düşünülebilir. Ben bir kozanın içine girdiğimizi, orada olgunlaştığımızı, büyüdüğümüzü ve uçmaya hazır hale gelebilmek için bunları yaşadığımızı da düşünüyorum aynı zamanda. Her şeyin bir vakti zamanı var, o da var.
Harika.
Yani bir kozayı vakti zamandan önce delerseniz bir işe yaramaz. Yani bunlar bir kader boyutundan bakacak olursak belirli bir yere bizi hazırlıyor diye düşünüyorum. Çocuklarımız da dahil, onlar da çok etkilendiler çünkü bu tarz şeylerden.
Kesinlikle.
Başımıza gelen olaylar bizim nasıl baktığımızla şekilleniyor aslında. Güzel bakabilirsek ve kendimizi hareketin içerisine katabilirsek hiç bir güç, hiçbir olumsuzluk bizi yıldıramıyor.
Kesinlikle.
Onu gördüm, onu gözlemledim. Bugün arkadaşlarla bir araya geldik. Çocuklarından dert yanıyorlar. İşte çocuğumuz şundan etkilendi, bundan etkilendi. Yani mızmızlanmaktan bahsetti ya Nesrin Hanım. Yani bu mızmızlanma boyutunu aşamazsak asla hiçbir şeyi aşamıyoruz. Çocuklarımıza da yazık ediyoruz. Hayır, çocuklarımız çok kötü şeyler yaşamadı. Tabii ki istisnalar var. Bizim çocuklarımız bizim dışımızda belki de bizim başaramayacağımız şekilde müthiş bir şekilde geliştiler ve o kozanın içinde bir yere kanat çırpmak için bekliyorlar. Ben bu yaşananların hepsinin çok güzel bir sonucu olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Olmalı diye de düşünüyorum. Yani ilk baştaki konuşmamızda da söyledim. Yani nasıl ifade edeyim?
Dünyada bunun ilk örneği şimdi yaşanmıyor arkadaşlar. Yani yüzyıllarca, asırlarca defaatle yaşanmış.
Evet.
Her yüzyılda bir dünya böyle büyük şeyler yaşamış. Böyle bir büyük şeyden geçiyoruz.
Geçeceğiz hocam. Bu diğer yüzyıla girdik ve o dönemlerde, o yıllardayız. Bu sadece bizim ülkemizde olan bir şey değil. Dünya olarak değişik bir şeyin içerisindeyiz.
Aynen.
Ayakta kalmanın tek bir yolu var.
Aynen.
İnanmak, inançla inandığın yolun arkasından koşmak.
Kesin.
Oturursan her şey çöp diye dönüyor.
Aynen.
Hocam ben katkı yapayım.
Ha Fatih Bey, sana da bir ara bir söz verelim dedik. En son giren arkadaşlarımızdan, en yeni arkadaşlarımızdan. Henüz eğitimimiz bitmedi ama mezunlara aldık Fatih Bey'i. Buyurun Fatih Bey.
Evet.
Şöyle söyleyeyim ben, bu eğitimi şöyle bir yorumluyorum. Mesela hastane sektöründe doktor ne kadar başarılı olursa olsun bir MR röntgen filmini görmediği anda hiç zaman doğru yorumlayamaz. Mesela şu an herkes burada gördüğüm kadarıyla üniversite mezunu, belli bir tecrübenin getirmiş bir olduğu kişilikler var. Ama baktığımız zaman bu eğitimde her gün verilen ödevlere baktığımız zaman kimisi MR sonucu, kimisi röntgen sonucu, kimisi tomografi sonucu. Yani biz de bunu hayattan aldığımız tecrübelere ve gördüğümüz şeylere göre yorumlayabilirsek, hani mesela doktor olarak bir yani örnek veriyorum. Bir doktor filme bakıp ameliyatı nasıl yani planlıyorsa, doğru planlarsa ameliyat başarılı geçer. Doğru planlamıyorsa başarısı geçer. 10 sene sonra o hasta bir daha ameliyat olur. Doğru başarılı zaman sana ameliyat olumlu geçer. Ha, burada da ben şunu söylüyorum. Yani herkes MR filmini almış olabilir veya tomografi sonucunu almış olabilir. Doğru yorumladığı zaman belli bir atılım olur, belli bir başarı olur. Mesela herkes şu an yaptığı işi üzerinde bir çalışma yapmak istiyor ama yani günlerce belki gidiyordur. Belki aynı iş yerine 20 yıl gidiyordur ama hiçbir şey yapmıyordur. Ama bir MR sonucunu doğru yorumladığımız zaman, doğru adım attığımız zaman başarıya ulaşacağımızın sonucuna varacağımızı ben düşünmekteyim yani. Ben kendim farklı gördüm yani.
Kesinlikle.
Çünkü en dün biz de babamla konuştuk. Babam dedi yani şimdi sen bu eğitimi aldığın zaman nasıl bir fark olacak? Ya baba dedim yani doktor da yani 50 yıl doktor yani adam 30 yıl doktor yani adam doktor olmasına rağmen 30 yıllık olmasına rağmen röntgen filmini görmeden kırığı ameliyat edemiyor yani adam o kırığa bakarak yani planlıyor. Ne kadar ellese de ne kadar Parkinson da yapsa anlayamıyor yani. Yani buradaki bir eğitimden yani hayatta her zaman bir öğrenme vardır. Yani normal bir günde bile fark ediyorsun yani bu her ömür, her saat, her dakika bir belli bir şeyin farkındalığı kazandırıyor. Yani bu eğitimden de bir yani kendimize bir şey çıkarak da eksiğimizi veya yol haritası çıkararak başarıya ulaşacağımızın sonucuna varacağımızı düşünmekteyim yani.
Çok teşekkür ederim Fatih Bey. Adeta son noktayı koyacak harika bir yorum yaptın. Öyle düşünüyorum. Her biriniz çok güzel katkılar yaptınız. Hakikaten baştan beri hepiniz zaten birikiminizi biliyorum.